Şimdi Kazakistan gündeminin notlarına bakacağız. TRT Nursultan muhabiri Janar Salıbay karşımızda. Evet Janar, Kazakistan gündemi için sözü sana bırakalım.
Teşekkür ederim Göktuğ Kırca. Bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Tacikistan Cumhurbaşkanı Emomali Rahmon ile telefonda görüştü. Görüşme sırasında Tokayev'in 19-20 Mayıs günleri Duşanbe'ye yaptığı resmi ziyaretin sonuçları değerlendirdi. Ayrıca Rahmon, Kazakistan gönderdiği insani yardımdan dolayı Kazakistan halkına ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'e teşekkürlerini sundu diyelim. Öte taraftan devlet başkanları Afganistan'daki durumu değerlendirdi ve bölgesel güvenlik ve istikrarı sağlama konusunda tartıştı diyelim. Öte yandan Kazakistan Başbakan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Muhtar Tleuberdi Bir Kuşak Bir Yol Uluslararası Konferansı'nda konuştu. Çin Cumhuriyeti'nin girişimiyle düzenlenen bu etkinliğin ana teması Covid ile karşı mücadele konusunda işbirliğini teşvik etmek oldu. Tleuberdi konuşması sırasında sağlık hizmetlerinin dijitalleştirilmesi alandaki işbirliği ayrıca aşı konusunu değerlendirdi ve bir sürü girişimi öne sürdü diyelim. Video konferans yoluyla yapılan bu görüşmeye Orta Asya ülkelerinin bakanları, uluslararası kurulum ve kuruluşların başkanları da katıldı diyelim. Öte yandan Kazakistan'da Covid-19'la mücadele devam ediyor. Kazakistan Başbakan Yardımcısı Yeralı Tugjanov yerli QazVac aşısı olduğunu açıkladı. Ayrıca ülkede yapılan aşı kampanyası ilgili bir açıklama yaparak aşı oranlarından memnun değiliz açıklamasını yaptı. Bugünden itibaren ülkede aşılı sayısını arttırma konusunda çalışmalar güçlendirilecek. Her gün ülke genelinde en az 70 binden fazla vatandaşın aşı olması hedefleniyor diyelim. Öte yandan Kazakistan hükümeti üyelerin %80'i koronavirüse karşı aşı olduğu açıklandı. Ayrıca ülke genelinde aşı olmayan kurum ve kuruluşların çalışanları her hafta PCR testini yapmak zorunluluğu getirildi. PCR testini yapmadığı takdirde idari sorumluluk sağlanacak diyelim. Şu anda Kazakistan'da 22 binden fazla vatandaşın koronavirüs tedavisi devam ediyor. Ülke genelinde vaka sayısı ise 413.267'ye yükselirken 388.171 kişi iyileşti. Ülke genelinde 4268 can kaybı yaşandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için.